Sadece iki basic parçayla kombini tamamlıyoruz. Önemli olan neydi? Önemli olan kaliteli ve güzel bir basic bulmak. O da sağ olsun kocamın dolabında vardı. Teşekkürler kocam. Hemen sahiplendim. <laughs> Hemen hemen her kombinde <laughs> hemen hemen her kombinde kullandığım şu fuları belime bir takacağım. Hala şu zincir kemerlerden almayan kaldı mı? Biraz olayı abartacağım. Bu zincir kemeri şöyle belime bağlayacağım. Altına siyah makosenlerimi giyeceğim. Gözlük olarak bunu alacağım. Bu kombine bir şapka gider. Şapka ekleyeceğim. Çantam, bunu alacağım. Aksesuarlarım zaten takmıştım. Kalsın. Şöyle geriye gideyim bir bakalım. Böyle basic kombinler gerçekten çok kurtarıcı olmuyor mu ama? Bence çok iyi oldu. Şöyle de bakalım hatta. Şu olay da kombini bambaşka bir boyuta taşıdı bence. Hiç yani basic giymişsin gibi değil. Gerçekten iki basic parçayla her şeyi yapabileceğimizi anladık arkadaşlar. <laughs> Ne takarsanız oluyor yani. Ne şekilde giyerseniz oluyor. Bu da benim tarzım. Siz nasıl buldunuz? Eğer beğendiyseniz beni takip edip yorum yapmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler.